Selam arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere New World'den bahsedeceğim. New World, Amazon'un çıkarmakta olduğu, hatta 28 Eylül tarihinde tam olarak çıkacak olan, official olarak çıkacak olan bir MMORPG oyunu. Ben de bu oyunu daha öncelerden oynamak için seçilmiş şanslı kişilerden birisiyim. Content creator, yani içerik üreticisi olarak beta süresince oynayabildim. Tahminimce 150 saat civarında falan, 100 saat civarında falan oynadık. Yayını da yaptım, videolarını da attım. Bunlardan sonra benim bu oyun hakkındaki görüşlerimi size belirteceğim. En sonunda da her bu tarz videolarda yaptığım gibi oynanıp veya oynanamayacak bir oyun olduğunu sizlere kendi görüşlerimi belirteceğim. ESO'da da böyle bir serim vardı biliyorsunuz. Onun gibi bir seri olması dileğiyle bu videoyu çekiyorum. Beta sonrası 150 saat sonrası görüşlerim, New World oynanır mı? Video karşınızda. İyi seyirler. Evet, aslında uzun bir süreden sonra böyle sağlam bir MMORPG oyunu çıkması gerçekten her şeyden önce güzel oldu. Tazeleyici oldu, farklı bir oyun oldu ve bu yüzden dolayı aslında bunu hemen söyleyeyim. Sırf bundan dolayı bile oynanabilir bir oyun bence. Çünkü dediğim gibi uzun süredir çıkan en sağlam MMORPG'lerden birisi ve arkasında da çok büyük bir şirket var. Dolayısıyla ne derler, devamlılığı konusunda da bir problem çıkacağını sanmıyorum uzun yıllar bakımından. Aynı zamanda da destek bakımından, hem teknik destek bakımından hem de forumsal, morumsal etkinlikler vesaire bakımından durmadan oyunu besleyeceklerini düşünüyorum Amazon gibi bir firmanın. Bu yönler dolayısıyla sırf bu yüzden bile güzel oldu diyebilirim. Güzel bir zamanda çıktı. Gerçekten insanların MMORPG oynamak istediği zamanda çıktı. Pandemiden dolayı vesaire falan filan. Tekrar MMORPG'ler bildiğiniz üzere revaçta olan bir oyun türü olmaya başladı. Bundan sonra diyeceklerim şu ki, her oyunda bilirsiniz, her MMORPG'de PvP veya PvE olur. Bazı oyunlar buna birine odaklanır. Bazıları aynı anda ikisine odaklanmaya çalışır. Bazıları da sadece PvE'ye odaklanır. Bu oyun şu an itibariyle söyleyebilirim ki beta'dan sonra gerçekten bir PvP'cinin hayalini barındıran bir oyun. Her şey elinde sonunda dönüp dolaşıp oyunda PvP'ye bağlanıyor. Yani PvP sevmeyen, ben sadece PvE atmayı seviyorum diyen birisinin en azından şu an benim gördüğüm, bizlerin gördüğü beta süresindeki content'in tek başına yeterli olacağını pek sanmıyorum ben oyunda. Neden diyorsanız, oyunda dediğim gibi elinde sonunda her şey PvP'ye bağlanıyor ve oyundaki en büyük amaç zaten company'nizde, yani diğer oyunlardaki bildiğiniz klan, guild, lonca vesaire, işte bunlara company deniyor oyunda. Bununla beraber map'leri ele geçirmek, kaleleri ele geçirmek ve savaşlar yapmak. Oyunun endgame elinde sonunda buna bağlanıyor. Ama şöyle bir şey var, çok fazla PvE için oynayan oyuncular da var MMORPG oyunları. O yüzden Amazon bunun farkına vardı ve buna yönelik şeyler yapıyor. Her son videolarını izliyorum kendi YouTube kanallarından. Durmadan hikayesini yeni eklentiler yapıyorlar. Bu hikaye yeni eklentiler demekler, yeni haritalar, yeni ne bileyim zindanlar mindanlar demek, uzun yarışta bahsediyorum. Yani elinde sonunda şu an oyunun PvP'si ağırlık bassa bile bence Sırf bu MMO PvE'cilerin açlığını gidermek için oyuna çok büyük PvE içerikleri de eklenecek gibi duruyor. Çünkü PvE'ciler oyuna gerçekten sağlam para bırakır. Bunu da Amazon'un zaten farkında olduğunu düşünüyorum. Uzun lafın kısası PvP'ciyseniz şu an onu da yapacak çok şey var. Düellolar, işte Battleground sistemi, böyle bir ne derler, matchmaking'li bir arena gibi bir yere atıyor sizi. O var. Outpost Rush diye geçiyor. Onun dışında Open World PvP'si var. Open World PvP'si gerçekten çok keyif verdi bana. Ve 50 vs 50 klan savaşları gibisinden diyelim. Onun gibi bir şey var. Bu gerçekten PvP seçenekleri çok fazla ve hatta şunun da en son dedikoduları vardı. Hatta bunu New World'de, yani Amazon'da kesin onayladı. 1 vs 1, 2 vs 2 ve 3 vs 3 arena gibi böyle şeyden, queue'den, yani bildiğiniz queue'ye girerek sizi bir map'e atacak ve ona göre bir 1 vs 1 veya 2 vs 2 atacağınız bir oyun modu da gelecek ve bunun da kendi içerisinde bir sıralaması, leaderboard'u olacakmış. Yani bunların hepsi uzun lafın kısası PvP'cileri bence çok tatmin edecek şeyler. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Benim gibi PvP'ci için güzel şeyler. Bu yüzden de ben bu oyuna şans vermeyi her türlü düşünüyorum. Umarım uzun zamanda da güzel olur. Göreceğiz, bakacağız. Biraz PvE'den bahsedersek, PvE'de öveceğim bazı şeyler var. Oyunun crafting'i gerçekten daha önce oynadığım bütün MMORPG'lerinden bile daha güzel. Çok birbiriyle iç içe geçmiş. Birini yapmak için birini de ilerletmen gerekiyor. Böyle saçma sapan değil, çok yorucu değil, çok kolay değil. Böyle nasıl söyleyeyim, canınızı sıkmadan tatlı bir şekilde craft yapabiliyorsunuz. Çok fazla grind değil ama çok az grind da değil. Aynı zamanda crafting, gathering ile de beraber böyle iç içe geçmiş bir şekilde sadece hani ben itemleri alayım, crafting yapayım işi olmuyor. Aynı zamanda biraz gathering, yani toplayıcılık yapmanız lazım. Topladığınız şeylerle crafting yapıyorsunuz. Ama hem de aynı çoğu oyunun aksine craft itemleri birazcık dandik olur ya, hani daha güçlü itemler ne bileyim bosslardan vesaire falan çıkar. Bu oyunda da tam tersine crafting'den çıkan itemler gerçekten best in slot, belki de en iyi itemlerden birileri oluyor. Yani sırf sadece siz craft yaparak, PvE yaparak oyundaki en sağlam silahları ve işte börtü böceği vesaire vesaire taşları maçları yaratabiliyorsunuz. Ve bu da gerçekten crafting'e bence bir anlam katıyor. Yani sadece öyle boş boş crafting yapmıyorsunuz. Gerçekten <clears throat> karakterinizi güçlendirme amacıyla yapıyorsunuz bu crafting'i. Ve dediğim gibi bu da crafting'e bir amaç katıyor. Bu da zaten daha mantıklı ve daha zevkli hale getiriyor crafting'i. Ben crafting'ini gerçekten bu oyunu övmek istedim, fark ettiyseniz. Çok hoşuma gitti. Gathering ile beraber, toplayıcılığıyla beraber yani. Gerçekten üstüne düşmüşler. Ve aynı zamanda şeyini artık notlarıma geçmek istiyorum daha doğrusu. Ne yazmışım? PvP üstüne düşülmüş yazmışım. Mekanikler iyi ve keyifli. Mekaniklerden bahsedeyim biraz. Mekaniklerini, savaş mekaniklerini pek fazla sevmeyen var. Çok yavaş, çok az diyenler var. Bazısı da ideal diyor. Başta skill sayısı az olduğundan totalde 6 skilliniz oluyor. 2 silahınız ve 3'er skill'i. Yani totalde 6 skilliniz oluyor arkadaşlar.
Yani başta ben de çok önyargılıydım. Bu kadar az skill var, ne bileyim bir şey olmayacak vesaire. Yani çok sıkıcı, çok banal, herkes aynı hareketi yapacakmış gibime geliyordu. Ta ki oynayana kadar. Oynadıkça oyundaki blokun, basit atağın, heavy atağın falan önemine fark ettim. Yani skill'lerden daha çok basit ataklarınızı tutturmak daha çok yetenek ve tecrübe gerektiriyor. Ve bunları aynı zamanda bazı skill kombinasyonlarıyla aynı anda yapınca ortaya güzel bir şey çıkabiliyor. Yani ilk başta gözüktüğü kadar veya videolardan izlediğiniz kadar kombatı basit ve banal değil. Biraz daha derin ama mesela bir ESO kadar da diyemeyeceğim. Çok acayip karmaşık değil ama göründüğü kadar da kolay değil. Beni sardı. Özellikle şunu bilirim kombatta. Kombatta vuruş hassasiyeti gerçekten çok güzel. Birine vurduğunuz <laughs> zaman o adama vurduğunuzu hissediyorsunuz yani. Vuruş hassasiyetini güzel yapmışlar. Crafting'i bayağı güzel demişim, not almışım. Dünya ve çevre iyi. Gerçekten çevreyi yani biraz tabii artık 2021 oyunu olduğu için yani teknolojiyle beraber diğer MMORPG'lerde mesela ESO'yu yine örnek vereyim. ESO'dan falan gerçekten çevre olarak, doğa olarak çok daha iyi. Yani grafiksel olarak diyelim. Gerçekten dünyanın içerisindeymişsiniz gibi ayarlarda yüksek oynarsanız biraz bayağı dünyada dolaşmak bile bana keyif verdi. Ondan sonra biraz şurada iyi yönlerini de saymışım, onları da söyleyeyim. Tek char, ben mesela MMORPG'lerde 50 tane karakter kasmayı sevmem. Gerçekten sevmem. Bazen 50 tane karakterlerin 50'siyle de günlük görev yapmanız falan gerekir. Güzel para kazanabilmek için, rekabet edebilmek için. Bu oyuna sadece bir serverda bir tane karakteriniz oluyor ve bence bu 10 numara bir şey. Bir karakterinizi yarın savaşçı yaptınız. 3-5 ay sonra sıkıldınız, ben büyücü oynayacağım deyip eline silah alıp büyücülük level'ınızı kasarak aynı karakterinizle yine birkaç hafta içerisinde bir büyücü karaktere dönüştürebiliyorsunuz. Ben böylesini tercih ediyorum şahsen. Benim bir tane karakterim olsun, istediğim gibi oynayabileyim. 50 tane yan çar açmayı pek sevmem. Bence bu güzel bir yön. Belki sizin için kötüdür, bilin diye söylüyorum. Pay to win değil. Yani oyunda bir içerisinde bir oyunu bir kere alıyorsunuz. İçerisinde bir mağaza var parayla, TL ile satılan itemlerin olduğu ama oradaki itemlerin hiçbiri şu anlık pay to win değil. Direkt pay to win olarak gelecek bir item olduğunu sanmıyorum. Genelde kozmetik şeyleri falan satacaklarını söylüyorlar ama ufak ufak pay to win itemleri, yani DLC paketleri falan filan gelebilir. Onların arkasına mesela güçlü bir şeyler saklanabilir. Bunu beklerim. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Oyunu sadece bir kere 100 liraya alıp ondan sonra bu oyuna hiç para vermeden bu oyunun para kazanmasını bekleyemezsiniz. Sonuçta bu ne olursa olsun oyunları insanlar oynasın, bütün dünya el ele toz pembe bir dünya <laughs> diye yaratmıyorlar. Herkes para kazanmak için bu oyunu yapıyor. Amazon stüdyoları da bu oyunu para kazanmak için yaptı. Bir müddet pazarda bir şeyler satılmaz, hani bizi ne derler öne geçirecek ama ben sanmıyorum ki ileride ne bileyim bir DLC'dir vesaire vesaire para harcatmaya yöneltecek bir şeyler gelmesin. Şu anlık pay to win değil diyeceğim ama ileride hafifinden gelirse pek şaşırmayacağım ve pek de kızmayacağım. Çünkü 100 liraya bir kere alıp 10 sene boyunca oynanmaz hiçbir oyun. Adamların para kazanması lazım.
Eğer böyle olan oyunlar zaten bir kere alınan ve bir daha hiç para istemeyen oyunlar, onlar daha kötü pay to win oluyor. Yani başka oyunculardan gold mod satışı bir şeyin olacağını kendileri satsın daha iyi olur bence. Onun dışında ticaret sistemi demişim. Ya ticaret sistemi son zamanlarda nedense böyle yapıyorlar MMORPG'leri. Yani yine bir auction house var, bir satış alanı var, bir tane NPC'den satıyorsunuz ama her köyde, yani her şehirde farklı farklı pazar oluyor. Ve ben bu sistemi sevmiyorum. Bir köy köy dolaşmak istemiyorum. Bir satıcı olsun, global bir auction house olsun isterim ama ne bileyim son zamanlardaki bütün MMORPG'lerde böyle oluyor. Bence bu da yani biraz kötü bir şey ama öyle. Ve bu oyunu şöyle hatırlatmakta fayda var. Önce bu oyunu survival bir oyun olarak çıkartmışlar. Ondan sonra insanların MMORPG açtığını fark edince survival oyundan çıkıp MMORPG yapmaya başlamışlar. Ve bu yüzden bu oyunda temel bazı MMORPG şeylerinde eksiklik var. Yani HUD'undan mudundan map yok vesaire, o yok. Yani küçük mini map falan yok. O yüzden bence bunları zamanla getirecekler. Oyunda hala MMORPG'lerde olması gereken minik detayların eksik kaldığını fark edebiliyorsunuz. Tabi bu betaydı. Belki oyun çıktığında bunları halletmiş bile olabilirler çoktan. Veya zaman zaman olacaktır. Oyunda binek yok. Oyunun herkes ağlıyor ama bence bu oyunda binek gelmemesi lazım. Bence oyunun mekaniğine, doğasına aykırı. Bu oyunda ilk 15-20 level'da her yere koşuşturuyorsun, ediyorsun. Gerçekten binek ihtiyacı hissediyorsun. Ama 15-20 level'dan sonra 3-5 tane teleport atabileceğiniz Way Shrine'ı keşfettikten sonra ve biraz azot biriktikten sonra, azot teleport atmanız için gereken para birimi, ben 20 level'dan sonra hiçbir şekilde seyahat ederken bir sıkıntı yaşamadım. Bir atım, mount'um olsa demedim. Bence biraz early level'larda hissedilse de son level'larda çok da gerek olduğunu düşünmüyorum mount'un. Onun dışında başka ne diyelim? Hala bug'lı ve performans sıkıntıları var. Evet ya, belki beta diyedir böyledir ama bence yine bu oyun çıktıktan sonra bir sene sonra veya 1,5 sene sonra falan adam olacak. Genelde MMORPG'ler çıkarken sıkıntılar yaşar. 1-2 sene sonra oyun kendini toparlar. Bug açısından konuşuyorum. Dediğim gibi küçük bug'lar maglar gözünüze çarpıyor. Performansla özellikle şehirlerde biraz kötü diyebilirim. Oyun genel anlamda sağlam bir sistem gerektiriyor. Bunu söylemem gerekiyor. Hikayesi zayıf ama yazıyorlar. Dediğim gibi öncelikle bir survival game olarak çıkartmayı düşündükleri için daha önceden yazılmış hayvan gibi bir hikayeleri yok. O yüzden yeni bir MMORPG'ye yakışır bir hikaye yaratmaya çalışıyorlar. Bunu da son attıkları videolarda görebilirsiniz. Üstüne düşüyorlar bunu. Bence bunun için tamamen bir ekip falan kurmuşlardır. Hikayeyi yavaş yavaş bizimle beraber, oyunun kendi çıkışıyla beraber yavaş yavaş oturtacaklarını düşünüyorum. Ama bir PvE'ciyi bir Elder Scrolls gibi, bir WoW gibi tatmin edecek bir hikayesi yok. Onu söyleyeyim size. PvE içeriği az, level kolay demişim. Evet, level gerçekten kolay. Hatta geçenlerde 3 günlük bir beta süreci daha açtılar serverları test etmek için. O 3 günlükte bile girip 3. günde 60 level, yani full level olan insanlar gördüm. Level kasmak kolay.
Ben pek sevmiyorum bu kadar kolay olmasını. Bir MMORPG oyunda level'ın en az, yani full level'a ulaşmanın en az belki 1-2 ay alması gerektiğini düşünen tayfadanım ben. Ama bu oyunda gerçekten level kolay, 3 günde 60 olabiliyorsunuz. Ama bu oyunda item yapması biraz zor. Best in slot itemlere ulaşmak zor. Bu oyunda exp kolay, item zor diyebiliriz. Beni bu oyunda en çok endişelendiren ve bu konular arasındaki son maddem olan serverların ömrü. Knights gibi, Metin 2 gibi oyunlar oynayan arkadaşlarınız bilecektir ki bu serverlar massive, yani S12 gibi devasa çoklu bir dünya olmadığı için serverlar var. Ve bu serverların genelde MMORPG'lerde ömrü olur. Atıyorum ben A serverında oyuna başladım diyelim. 3-5 ay çok iyiydi, 6-7 ay çok iyiydi. Ondan sonra o serverdaki insanlar oyunu yavaş yavaş bırakmaya başladı. Server boşaldı diyelim. Veya o serverda oynayan insanların benim istediğim gibi PvP atmak gibi bir amacı yok. Onlar ne bileyim housing'le uğraşıyor, hikaye falan oynuyor. Ne bileyim craft mraft yapmayı seven insanlar. Ben o serverda adam bulamazsam, PvP savaşacak adam bulamazsam o server'ı bırakıp başka bir serverda yeni char açmam gerekebilir. Bu aynı zamanda şöyle de bir şey var. Crafting için düşünüyorum. Mesela herkes 5 ayın sonunda herkes Mastercraft olacak. Yani 5 ay sonra o serverdaki itemlerin fiyatı Mastercraft olduğu için herkes düşecek. Piyasa kendine işte ona göre ayarlamaya çalışacak. Bundan dolayı serverların ömrü olabileceğinden korkuyorum. Hani nasıl Knight'ta insanlar bir sene bir serverda oynuyor. Ondan sonra yeni server açılıyor. Herkes ona zıplıyor ya. Bu oyunda da böyle bir şey olur mu diye korkmuyor değilim. Ama şöyle bir şey varmış. Server değiştirme tokenleri gerçek TL ile alabileceğiniz, yani bu tokenlerden olacağını söylüyorlar. Yani en kötü sanırım baktınız oynadığınız serverda adam kalmadı PvP atacak. Karakterimizi sanırım diğer serverlara taşımamız için bir token olacak. Bunun sanırım değil olacakmış. Şu an yokmuş ama olacakmış. En azından bu var. Ama daha önce Knight'ı çok oynamış birisi olarak bu serverların ömrü olma olasılığı benim canımı çok sıkıyor. Bir serverda emek veriyorsunuz. 3 ay sonra o server çöp olabiliyor. Ne bileyim belki yayıncıların olduğu bir serverda başlayacaksınız. Yayıncılar oyunu oynayacak. Bir ay sonra bırakacak. Çünkü yayıncıların çoğu hardcore oynamaz. Yani öyle aa yeni oyun çıkmış oynayalım diyecekler. Siz de onunla tuzağa düşeceksiniz. Büyük bir yayıncının serverında başlayacaksınız. 3 ay 2 ay sonra adam bırakacak. Server bomboş olacak belki. Öyle karakterinizle emeğinizle ortada kalabilirsiniz. Dikkat edin buna. Aynı zamanda serverları birleştirmek diye bir mekanik de var. Hani bu Knight'ta da vardı. Yine durmadan Knight'tan örnek veriyorum da. Atıyorum A server'ı çok boşaldı. B server'ı da çok boşaldı. Bunların ikisini birleştirebiliyorlarmış mesela. Öyle bir mekanik de varmış serverların içerisinde. Bunu da söyleyeyim ama yine de bu server ömrü işi benim canımı sıkıyor. Bu tür server mekaniği benim canımı sıkıyor. Bakalım nasıl olacak. Belki bu oyunda öyle olmaz ama daha önce bunlardan dolayı çok dilim yandığı için endişeliyim arkadaşlar bu konu hakkında. Videonu sonlandırmaya çalışayım şimdi. Evet, tekrar size yüz yüze veda etmek istedim. Anladınız, gördünüz, dinlediniz. Sizler de lütfen bana yorumlarınızı aşağıda belirtin. Çok merak ediyorum sizleri de.
Sizlerin yorumları da bence gerçekten videonun en başında söylediğim gibi yeni bir oyun olması bile, yeni bir sağlam bir MMORPG olması bile başlı başına bir oynamaya bir sebep. Bunun dışında PvP seven insanların kesinlikle denemesi lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında <laughs> arkasında Amazon var ve oyun ileride bence çok büyük devasa bir MMORPG sıralarına falan yükselecek bir oyun gibime geliyor. Çok hype zaten. Ben kesinlikle denenebilir bir oyun olduğunu söylüyorum. Ama oyunda çok fazla eksik var. Oyunda olandan ziyade olmayan daha çok, size öyle söyleyeyim. Umarım diğer MMORPG'ler gibi çıktıktan 1-2 sene sonra toplar. Amazon olduğu için belki arkasında daha da hızlı toplar. Ama her şeye rağmen ben bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Dünyası bile, haritada dolaşmak bile gerçekten güzel. Atmosferi falan iyi yapmış adamlar. Oyunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. En azından bir deneyin. Verdiğiniz 100 liraya değer. Bunu dedikten sonra videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olursanız, yorum yazarsanız memnun kalırım. Bu işi yapmama beni devam ettirirsiniz. Daha doğrusu önce de bana teşvik edersiniz yani. Sizlerden reaksiyon görmek hoşuma gidiyor. Onun dışında ben de New World oynayacağım anladığınız üzere. Discord'uma beklerim. Bu Discord'da kendi server falan belirleyeceğim. Sizlere de söyleyeceğim. Aynı anda beraber oynayabiliriz. Bu oyunda guilds'ler yani company'ler gerçekten diğer oyunlara göre çok önemli. Her şeyinizi company'nizde yapabiliyorsunuz. Eğer siz de benimle oynamak isterseniz Discord'uma beklerim. Orada olan server'a yazacağım server'a gelirsiniz. Sizi guild'imize alırız. Beraber oynamaya çalışırız. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi bay bay.